Boncuk. Boncuk. Aa, Karamel. Karamel. Ne yapıyorsun? Oy ben senin o kör gözünü yerim ha. Ne oldu Karamel? Karamel. Ne oldu anne? Arkadaşlar bu bizim yedek hesabımız. Bizim sayfamız ban yedi. Akşam bu sayfamızda canlı yayın yapacağız. Saat 10 gibi. Bu sayfamızı takibe almanızı rica ediyoruz. Bu sayfamıza abone olmanızı rica ediyoruz. Akşam 10.30'da bu sayfada canlı yayın yapacağız. Ay Küboş bak kedi gelmiş. Ay Küboş'um bak bak camın önüne gelmiş. Bak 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 bak. Bak cücü de o. Evet siyahı bak cücü de ona kapıyı açıyor. Bizim evimizin içi, evimizin dışında komple kedi.
Ağzı yara olan mı?
Bakayım bir. Ay yemin ederim Şire abla bak ağzında yara olan. Ay ben seni dur ben bunu alayım bir pusete koyayım Küboş'um götüreyim kliniğe ya. Gel gel gel. Durun. Küboş'um puseti al. Durun. Çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Bir saniye. Bir saniye. Aşk hoşum şey.
Ne?
Durun durun. Durun bir saniye. Gel aşk hoşum gel. Kapat. Kapıyı kapat. Evet bu çocuğun da ağzında yara vardı. Ay bu da burada. Ya senin ne işin var? Bu da buradaymış.
Kim o?
Ya sen hayır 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 hayır.
Yanında getiriyor da.
Ya sen neye geldin ya? Ya bir sen çık. Tamam bir sen çık biz diğer çocuğu alacağız. Ay.
Yemiş mi hiç onu?
Hayır hiç yememiş ya. Hiç mamayı da yememiş ya. Ay o siyah çocuğu nasıl alsaydım ya? Arkadaşlar bu sayfamızda akşam canlı yayın yapacağız. Sen puseti ver ben inim aşağı onu aşağıda alayım. Ne oldu? Aldım arkadaşlar. Aldım aldım. Akşam bu sayfada canlı yayında olacağız. Lütfen bu sayfayı abone olmanızı rica ediyoruz. Bu sayfayı takip alın lütfen. Yedek sayfamız arkadaşlar. Gel başla. Başla mı?
Hı hı.
Merhaba. Az önce bir video çekiyordum evde. Kendi kedilerimi gösterip anons ediyordum. Bu çocuğun ağzında yara vardı. Yaklaşık bir ay klinikte yatmıştı. Dün beslenme yaparken yine yaralı bulduk. Mama yiyemiyordu. Almaya çalıştım, alamadım. Şimdi videoyu çekerken gördünüz zaten. Devamı gelecek hani izlersiniz. Aldım işte çok şükür. Getirdim veterinere pati patiye. Burada yatışını yapacağız. Şuna güzel bir yuva olun ya. Lütfen. Bu dışarıda yapamıyor. Bunun özel bir ilgiye ihtiyacı var. Genelde sıvıyla beslenmesi gerekiyor. Çorba tarzı şeylerle. Yemek yiyemiyor. Ağzında yara var. Ağzını çeker misin kardeşim? Ağzını gördünüz mü işte? Ağzının durumu bu. Gözlerinde var mı sorun?
Yok.
Gözlerinde yok. Ağzında var sorun. Sizden destek istiyoruz.
Benim bu hesabım bir hafta boyunca ban yedi. Yedek hesabım Abdurrahman Arat 04. Onu takip etmenizi rica ediyorum. Yorumda da belirteceğim zaten. O sayfayı takibe almanızı rica ediyorum. Tamam, burada kalacaksın bebeğim. Burada kalacaksın, tamam mı? Tedavi olacaksın. Evet. Kapatıyorum. Bir saniye, kapatma sen kamerayı. Bir de şu gözleri alınan bir bebeğimiz vardı. Ona da bir bakayım. Özür dilerim. Sen nasıl oldun bebeğim? Ay, bunun gözleri niye böyle? Hiç ipli çektiniz mi?
Yavaş yavaş çıkarıyoruz abi. Orası tam ödem su toplamasın diye.
Tamam, bir dakika.
Yavaş yavaş çekip ipini kısaltıyoruz.
Evet. Evet. Sen nasıl oldun Venüs'üm? Sen nasıl oldun bebeğim? Bu da bizim bebeğimiz arkadaşlar. Bunun da özel nedenleri var. Buradan paylaşamıyorum, söyleyemiyorum. Bunun da ameliyat olması gerekiyor. Bunun için de destek talep ediyoruz. Bu da başka bir canımız, gözü alınmıştı. Şu anda klinikte. Hayır bütün güzel insanların hayrı olsun. Bütün hastaların bedenine şifa olsun. Bütün borçları ödeme kolaylığı olsun. Bütün bekarlara da güzel bir kader açsın. Doğru mu? Ama yedek sayfamıza bir takip istiyoruz arkadaşlar lütfen. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, kolay gelsin.